Domates meyvesinin 60 günlük evresinin hikayesini anlatacağım. Domates 15 gün içinde, bunun en önemli ayı Nisan ayındadır. Domates tohumlarının fide haline gelmesi için 15 gün içinde çimlenmesi için hava, güneş ve suyun olması gerekiyor. Onlara ulaştıktan sonra 15 gün içinde fidelerimiz 5 santim büyüklüğüne kadar ulaşıyor. İkinci 15 günlük evresinde ise domates fideleri 15 santime ulaşıyor. Buna güneş, su ve hava şartları da düzgün bir şekilde giderse, onu da tutarsak çok güzel gelişmeyi sağlıyor. İkinci 30 ile 45. günde domates fidelerimiz 30 santime geliyor. 30 ve 45 günlük süreçte domates fidelerinin altındaki fazla yapraklarını koparmamız gerekiyor ve verime götürmek zorundayız. Altındaki yaprakları temizleyip normal ikinci 35 ve 40 gün arasına daha çiçeğe ve verime yatırmamız gerekiyor. O süreç başlıyor. 45 ile 60. gün domateslerimiz domates meyvesine, çiçeğe ve soframıza gelmiş oluyor. Bu da iyi bir güneş, iyi bir sulama sistemi ve iyi bir hava şartı. Artık soframızda kendi üretmiş olduğumuz mükemmel bir domates meyvesi ortaya çıkmış oluyor.